Vardım ki yurdundan ayak götürmüş, yavru gitmiş, ıssız kalmış otağı. Camlar şikest olmuş, meyler tökülmüş, sakiler meclisten çekmiş ayağı. Hangi dağda bulsam ben o maralı, hangi yerde görsem çeşmi gazalı, avcılardan kaçmış ceylan misali, göçmüş dağdan dağa yoktur durağı. Laleyi, sümbülü, gülü har almış, zevk şevk ehlini ahuzar almış, Süleyman tahtını sanki mar almış, gama tebdil olmuş ülfetin çağı. Zihni derd elinden her zaman ağlar. Sordum ki bağ ağlar, bağban ağlar. Sümbüller perişan, güller kan ağlar. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı.